Herkese merhaba. Amazon'un en büyük ikinci ana merkezindeyim şu anda. Yani ikinci headquarter'ındayım. Gerçekten de güzel bir alan, o yüzden çekmek istedim. Normalde Amerika'da girişimcilik videomu izlediyseniz onu çektikten sonra ikincisini almayacaktım ama şu anda yine aynı şekilde D C Startup ve Tech Event'in devamındayım. Dördüncü gündeyiz şimdi ve kameramı çevireceğim. Yani burayı göstermek istiyorum size çünkü birazdan yemek arasına gireceğiz. Etkinlikler devam ediyor. Ama ben size en azından ekosistemi göstermek istiyorum. Etkinlikler nerede yapılıyor, ne ediyor, kimler konuşmacı, kimler geliyor, kimler geliyor gibi. Yoksa her yerine girme iznimiz yok şu an zaten bizim. Bakalım, isterseniz kameramı döndürüyorum ve hızlı bir şekilde her zaman olduğu gibi başlıyorum. Yukarı çıktığımızda ilk yerde böyle bir alan var. Gördüğünüz gibi yani hem bekleme noktaları hem insanların network kurduğu alanlar buralar aslında. Şu şekilde standlar kuruluyor. Bu standlar mesela bana şu tişörtü hediye ettiler. Yani tişörtün üstünde ne yazıyormuş? Virginia Teknoloji Sevdalılar için gibi bir şey yazıyor. Bunun haricinde her yerde aslında standlar kuruluyordu ama e, burası tabii böyle fuar gibi değil de daha çok konferans var yapılmış. Yani daha böyle konferansların, seminerlerin, panellerin olacağı bir gündeyiz şu anda. Dördüncü gündeyiz. Yarın beşinci gün, pek gelmeyi düşünmüyorum. Yarın dört gündür bayağı yoruldum ve e, yani Amazon olduğu için özellikle bugün gelmek istedim açıkçası. Yani bir sebebi de size video çekmekti. Bakalım burada neler var, size enteresan şeyler gösterebilirim. Yemekleri görüyorsunuz. Evet. Bunlar mesela catering şirketinden bu şekilde yemekler geliyor. Ne kadar var? Bir yarım saati var. Ondan sonrasında e, farklı farklı şeyler işte e, ne bileyim eti, sütü, bilmem nesi, her şeyi farklı. Bazıları böyle şey getiriyor. E, ne bileyim hindi, tavuk, et, her şey olabiliyor. Salatlar da var. Hey, how are you?
Hello, how are you?
Good, thank you. Yani etkinliği böyle birazcık göstereyim isterseniz. Orada konuşmam yasak ama bak burada güzel konuşabiliyoruz, sıkıntı yok. Az önce gördüğünüz yer işte yemek alanıydı. Ondan önce kahvaltımız vardı. Kahvaltı çekmedim. Sonrasında burası her zaman açık çay kahve reyonu. Biraz sessiz olacağım. Siz sessiz olun.
And I found out the U S market also, show of hands, did anyone ever import formula off the black market from Europe? I love the honesty. One, two, which means there's twenty-five other people in the room.
Gördüğünüz gibi yani orada sessiz kaldım. Ama güzel bir etkinlik. Birazdan ara vereceğim sizinle muhabbetime ve oradaki etkinliğe katılmak istiyorum. Şu an dördüncü gündeyiz. Startup ve Tech Week diye geçiyor. Hem startupların, girişimcilerin geldiği, işte mentörler de geliyor, yatırımcılar da geliyor falan filan. Hem de e, Yani ekstra ekstra böyle sektöre bağlı, ekosisteme bağlı herkes buralarda aslında. Yılda bir kez oluyor burası. O yüzden katılmak gerekiyor. Neredeyse kaçıracak gibiydim. İyi ki kaçırmadım ve gelmiş oldum buraya. Bir tane daha tişört hediye ettiler. Sürekli böyle her gün artık farklı farklı tişörtlerle gezeceğim dışarıda. Yani güzel bir ekosistem ve projemizde bu startup ekosisteminde olmaktan çok mutluyum ben. Umarım yani güzel bir şekilde projemizi de artık böyle herkese duyurmuş oluruz. Çünkü hazır yani artık yayına çıktık. Ama önemli olan tabii ki çok daha başarılı olmak ve üstüne üstlük tabii ki bu işler biraz daha yatırımlarla, ekosistemle, ondan sonra network'le oluşuyor. Yani biri birine tavsiye ediyor, ona tavsiye ediyor, bak gel seni bunu tanıştırayım diyor. Yani çünkü teknoloji ya da işte startup, girişim bunlar tek başına evde oturarak hadi yazılım yapayım, ondan sonra yarın çıkartayım bakın milyona ulaşsınlar çok olmuyor. Olanlar var, şanslı olanlar. Ünlü oluyor, ondan sonrasında yatırımcı falan buluyor. O da güzel bir şey ama yani çok çok büyük bir kısmı e, ne oluyor? Birileri işte tavsiyeler ediyor. Gidiyorsun sen böyle etkinliklere katılıyorsun. Yani her hafta neredeyse var böyle etkinlikler. Bugün işte dördüncü günü dediğim gibi bu yıllık olan bir etkinlik ama mesela bu tişörtü veren adamlar dediler ki yani biz de sürekli etkinlikler yapıyoruz. Bize de gelin. Ondan sonra az önce konuşma yapan bir tane adam vardı. İşte Seed Table diye bir mevzu dönüyor. Onlar da aynı şekilde sürekli etkinlikler falan yapıyor. Onlara falan katılmak gerekiyor. Orada katıldıktan sonra, sürekli anlattıktan sonra projeni falan, he bu proje varmış diyor. Artık yani üç dört haftadır buralardayım. Kim görse he sen değil misin falan deyip böyle geliyor yanıma, konuşuyoruz. Bazıları hiç tanışmamışız bile. Ama ben seni gördüm diyor ve oturup muhabbete başlıyoruz. Projemizi anlatıyoruz falan. Ya bunlar gerçekten çok değerli. O yüzden de eğer siz de aynı ekosistemdeyseniz mutlaka bu tarz etkinlikleri kaçırmayın. Çünkü çok üzülüyorum yani senin derdin mi diyebilirsiniz ama buraya gelip de kendi vatandaşlarımızla oturup konuşamadığım için, muhabbet edemediğim için çok üzülüyorum maalesef. Şöyle son bir daha göstereyim. Amazon'da birazdan çıkış yapacağım artık yavaş yavaş. Neredeyse buraya girmeden çıkacakmışım yani. Şuraları size göstereyim. Mesela burada ne var? Ya kantin yapmışlar bildiğiniz. Ama ödemesi falan nereden yapılıyor bilmiyorum. Ama benim arkadaşlar burada. Çok iyi ya. Ya bir arkadaş buradan çıkan gördüm az önce. Bakayım şöyle göstereyim size. Pumpkinleri falan göstereyim. Süper ya. Bir de kesin ve kesinlikle güvenliklerin görülmesi yasakmış. Oo. Ne güzel böyle kelebekler falan. Aşağıya inebiliyorsunuz. Aşağıda işte şey falan var. Yani aşağıda restroom falan var. Burada bir kafeterya var yine. Gelip kahvenizi alabiliyorsunuz burada çalışıyorsanız Amazon'da.
Özellikle edit yaparken dikkat etmem lazım. Çünkü dedi ki kesinlikle giriş bölgesi ve e, güvenlik görevlilerimiz görünmemesi lazım dedi. Burası mesela çalışma bölümleri. Yani gelip burada oturarak işte şu köşelerde falan böyle ofis olarak kullanıp çalışabiliyorsunuz. Güvenlik bayağı sağlam ama pat diye gördü beni. Aferin. Event space training falan diyor. Orada ne var bakayım bir. Yani ben sadece orayı görmüştüm. İşte toplantılar falan hep bizim oradaydı. Ama millet burada da geziyormuş. Arkadaş niye söylemediniz bana hiç? Kimse de gelip çağırmadı ya. Böyle olmaz ki. Oo, networking yapıyormuş ya millet burada. Böyle birazcık göstereyim. Sonra çıkacağım zaten. Şöyle bir camımız var. Dışarıyı görebilirsiniz burada. Şöyle. Burası da güzel bir network alanı. Etkinlikler falan. Mesela şurada da bir oda var. Bakayım etkinlik falan varsa biraz göstereyim. O benim kankiler buradaymış. Artist ya.
Uh, uh, I would say probably the last mile. Um, uh, we're a company that tries to really strike a balance of kind of harnessing our like history of innovation. Uh, for those of you who don't know, our
Evet, az önce gördüğünüz gibi bir etkinliğe girdim öyle. Kısa çektim ve çıktım dışarıya. Yani böyle bakın şöyle odalar. Telefonla konuşmak isterseniz buraya geliyorsunuz. Ben bir ofis turu yapmıştım. Bilmiyorum bu kanalda yayınladım mı ama Varşova'daki ofisim de bu şekildeydi. Buradaki ofislerimiz de önümüzdeki hafta muhtemelen tanıtırım. Biliyorsunuz Washington D C'de Accelerator programına kabul aldığımız için e, ofisimiz olmuş oldu. WeWork'ta olacağız D C'de. E, yani gayet güzel bir aksiyon bizi bekliyor bence. Evet, artık sonuna geldim videonun. Bize izin verilen bölgelere sizi gezmeye çalıştım. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar çok fazla gelmeyecek. Çünkü yoğunluktan çok fazla işte işimiz içerisinde çok fazla video çekemiyorum açıkçası. Ama e, yine de yurt dışında yaşamla ilgili, Amerika'daki girişimcilikle ilgili, Amerika'da yapılacak işlerle ilgili, ne yapılır, ne edilir, nasıl para kazanılır, Amerika'da insanlar ne yapıyorlar, vatandaşlarımız ne yapıyorlar, Amerikalılar ne yapıyorlar. Onlarla ilgili çok şey video gelecek. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.